Yatsı namazının vaktiyle ilgili olarak iki vakitten bahsediliyor. Cebrail aleyhisselam şafağın kaybolduğu saatte de yatsıyı kıldırdı. İkinci günde son yatsı namazını gecenin üçte biri geçtikten sonra kıldırdı buyuruluyor. Buradaki şafak ve gecenin üçte biri kavramlarını açıklar mısınız?
Şafak kelimesinin anlamı Arapçada akşam güneş battıktan sonra batı ufkunda gözüken kırmızılıktır. Peygamberimiz birinci günü o kırmızılık kaybolduğu zaman, kırmızılık kaybolunca arkadan beyazlık kalır. O zaman yatsıyı kıldırmış ki yatsının birinci vakti odur. Yani ilk vakti o zaman girer ki, yani yaklaşık şöyle e, altı derece ile sekiz derece arasında. Yani bizim buralarda altı derece olarak gördük de geçen de şeyde biraz farklı olabilir diye bir kanaat ortaya çıktı. Tam inşallah net neticeyi Haziran'daki gözlemden sonra söyleriz. Yani sekiz derecede olsa güneşin batmasından işte kırk dakika sonra falan, altı derece olunca otuz dakika sonra yatsı vakti giriyor. İşte o zaman kıldırmış Peygamber Efendimiz'e birinci gün yatsı namazını Cebrail Aleyhisselam. Gecenin üçte biri geçtiği sırada, yani, yani o da yatsı namazının son vakti oluyor. Gasakul leyl denen vakit. Şimdi bazıları geceyi üçe bölerken diyor ki akşam saat altıda güneş batıyorsa, sabah altıda doğuyorsa gecenin uzunluğu on iki saat eder. E on iki saat üçe böldünüz mü her bir bölüm dörder saat eder. E güzel. Saatin yok. Hadi böl bakayım. Böl bakayım. Peygamberimizin saati mi vardı? Böyle hesap mı olur? Gecenin bölümleri ayetlerde de falan var. Zaten bunu çok anlattık namaz vakitleriyle ilgili. Sadece kısaca söyleyeyim. Güneş battıktan sonra hava kararıncaya kadar birinci bölümü, yani karanlığın çökmesi dediğimiz, yani yıldızların, küçük yıldızların da ortaya çıktığı ve karanlığın çöktüğü vakitten sabahleyin tan yeri ağarıncaya kadar, buna gecenin ortası denir, gecenin yarısı denir. Türkçe'de de söylenir bu. O zamana kadar ikinci bölümü, tan yerin ağarmasından güneş doğmasına kadar da üçüncü bölümüdür. Yani geceyi bölerken güneş ışıklarından yararlanarak bölmek gerekiyor. Ayet-i kerimelerde ve hadislerde öyledir. Dolayısıyla gecenin üçte birinin sonu, sonunda kıldırmıştır Cebrail Aleyhisselam. Yani daha gecenin ikinci bölümü girmeden birinci bölümünün sonunda kıldırıyor. İşte diyor ki yatsı namazı bu iki vakit arasındadır. Yani gasakul leyl diye ayette geçen havanın karardığı vakit ki Türkiye'de ezan okunmaya başladığı vakittir o. Yatsı namazının son vakti.
O zamana kadar işte ezan okunmaya başladığı zaman gecenin birinci üçte biri bitiyor, ikinci üçte biri başlıyor. İşte o zamana kadar ifadesi, o hadis-i şerifte geçen odur.